Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu Kümes kanalından hepinize merhaba. Tuzla, Aydınlı, Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı. Herkese iyi seyirler. Girişte hemen burada güzel ispençlere denk geldik. Bu arkadaş pazarda da yeni görüyorum.
Civciv onlar da büyük yani, iki aylık, iki buçuk aylık. Bunlar tanesi iki yüz lira.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi.
Abi bunların tane fiyatı nedir?
Tane fiyatı iki yüz lira abi.
Bunlar tane iki yüz.
beş yüz, iki yüz, iki yüz elli.
iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. Yumurtaya gelmiş mi bunlar?
Bunlar yumurtluyor abi. Bunlar da yakın, bir aya kalmaz yumurtlar. Onlar yumurtluyor. Beyazlar, o folyolar. Yok, bende bir şey kalmıyor.
Hmm.
Yoğurtlu tavuk.
İyi, tamam abi.
Tavuk.
Onlar bir artı bir. Horozla beraber altı yüz lira.
Orada orada güzel güzel.
beş yüz lira olur.
Ya hadi böyle takıldık burada.
Güvercin nereden senin?
Benim abi.
Güvercin fiyat aralığı nedir?
Tane yüz lira.
Tane yüz lira, hangisini alırsan.
Orada ölmez ya.
Ne var bunun içinde cins olarak?
Sivas'ta.
Baska. Ustam hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Köpek kedi taşıma mağazası.
İki artı bir abi bunlar. sekiz yüz lira diyorum abi. Bir şeyler yapalım.
Hintler var. Az önce bunların ben fiyatını sormuştum. Şu anda satıcı tezgahın başında değil. Tavuklar dört yüz, horoz yedi yüz lira tane Hintlerde.
Gez bir daha gez, gez bir daha gez.
Bu Zeki dayıyı nerede bulacağız abi? Zeki dayı da alacağımız var bizim. Alacağın yok, alacağın yok. Seyit iyi çek, beni çekme yalnız. Görmesinler.
Çekelim abi, senin de reklamın olur ya. Geçen haftadan spotlu sesler. Astrolopolos. Astrolopos'u biraz fazla söylemişti geçen hafta. bin lira gibi bir fiyat söylemişti.
Yükleri aldı bu adam.
Y S G Wyandotte bir artı bir zannedersem.
Ömer, Viyandotlar ne kadar? sekiz yüz lira takımı. Atakslar?
üç yüz elli.
üç yüz elli atakslar. Atakslar tane üç yüz elli. Pazar gittikçe zayıflıyor. Ama yani şu an ben pazara hayvan çıkartan biri olarak söyleyeyim. Yani bir ay, bir ay sonra hareketlenme başlar yine. Ne cins bunlar?
He, Ligoli.
Ligolin mi? Fiyatlar nedir?
Tabii Merikler bunlar daha beş ay. yüz elli lira diyor.
Yani biraz pislenmişler oldukları ortam.
Ya yağmurlar.
Ama hayvanlar diri duruyor. Hayvanlar diri duruyor. Bir temiz olsalarmış çok güzel. Horoz mu hepsi yoksa ya bunları?
Horoz diyorlar ha. Civciv değil.
Ee,
Horoz var.
hayırlı işlerin olsun abi. Kolay gelsin. Pekin ördekleri. Abi ördekler fiyat nedir?
iki yüz elli tane.
Tane iki yüz elli. Google'ın fiyatı ne?
O da iki yüz elli olsun.
Tavuk?
Tavuk satıldı.
Evet, tek horoz kaldı. iki yüz elli lira tane. Hayırlı işlerin olsun abi. Burada İspenç Sebelbot kırması bir tavuk. Rengi güzel ama horoz mu? Horoz. Tavuk. Vay, yanılabiliyor insan. İbiye bakarsan horoz.
Ali Ali abi bardağı.
Ama beline bakarsan tavuk gibi duruyor.
Onları bir çıkarsana çok.
Güzel atakslar.
Abi aynı aynı.
Şimdi lohmanlar var maşallah.
İçinde belki daha da iyi.
Aynı tavuk. Aynı tavuk.
Abi lohmanlar ne kadar?
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş. Genç yumurtada lohmanlar iki yüz yetmiş. Abi hayırlı işler.
Hepsi töt, hepsi.
Kuluçka zaten.
Ne yer, hami gibi girerler.
Bence bence ama genellikle horoz. Onlar yaşım.
Şimdi tüy zamanı ya, çoğu tüyde.
Abdullah abi hayırlı işler.
Sağ ol Sait abim.
Abi yarın geliyorsan götüreyim seni. Adapazarı'na. Şöyle geçebilirim.
Fiyatlar köy tavukları üç yüz dört yüz arası. Ataks iki yüz elli üç yüz elli arası değişiyor pazarda. Pazarda çok da bir hayvan yok. Eğer takipte kalırsanız bir ay sonra dediğim gibi işler Allah'ın izniyle açılır.
YouTube'da mı yayınlıyorsun?
YouTube.
Adam onlar yok. Ben sana yapacağım yaptım yani. Ağzına çıktı bitti. Böyle oyunda şeyin beraber şeyin. Ya ne diyorlar abi bunlar aynı beş. Reis bunlar hepsi aynı içinde. Ha, tavuk pozisyonu yok.
Başka bunların cinsi ne?
Hangisinde?
Bu ikisinin?
Hint abi bunlar için.
Hint mi? Fiyat ne bu takım?
Bin lira.
bin lira takım. Hayırlı işler. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam beyefendi.
Mustafa, bunlar geçen haftakiler mi?
Geçen haftakiler değil bunlar.
Bunlara
Bunlar ee, Osmaniye'den geldi.
fiyat aralığı ne abi bunların?
üç yüzden başlıyor.
Kaça kadar çıkıyor?
dört yüze kadar çıkıyor.
üç yüz dört yüz arası diyorsun.
Hakiki orijinal.
Abi kelin fiyatı ne kel Hint'in?
Benim üç yüz elli olur.
üç yüz elli. Bir adet kel Hint var. Hint'te ilk defa görüyorum. Bu kadar pazara da çıkarım. Abi, abi en sonunda ben de alacağım bunlardan ya.
Bin lira var.
Hint beslemek istemiyorum ama şunları görünce çok hoşuma gittiler.
Sana çok uygun veririm.
Abi bu horozlar
Horozlar değişiyor. beş yüz lira olur, sekiz yüz lira.
küçük ferikler beş yüz, büyük sekiz yüz lira diyorsun.
Bunlar nasıl say?
Hangiler abi? Atakslar mı diyorsun? İspençler mi diyorsun?
Nasıl bunlar?
Bunlar kimin abi?
İndirimini al.
Kaç para diyor bunların tanesine?
Tanesi beş yüz lira.
Aa, bunları kapalı yerde bakmak lazım ya. Dışarı attığını soğukta etkileniyor hemen. Bakıldığı ortamı da bilmek lazım. Ona göre.
Ender çok kapalı yerde bakacakmışsın bunlar.
Güzel hayvanlar ama maşallah.
Bunlar güzel.
Çünkü akşamları serin oluyor, gün içinde sıcak oluyor da hayvanı etkiliyor abi.
Evet, etkiler. Beni bile etkiliyor gece vallahi.
Abi bu burası kaç para abi?
Burası da üç yüz.
Tane üç yüz mü burası?
Evet, yumurta var. yüz yirmi. yüz yirmi seksen.
Yumurtanın kolisi yüz yirmi lira mı?
yüz yirmi seksen, evet.
Hangisi yüz yirmi?
O yüz yirmi, bunda seksen.
Bunlar yüz yirmi.
Evet.
Bunlar seksen.
Evet, beyazlar da yüz yirmi.
Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aldın mı satıyor mu?
Satıyor.
Ne var? Tek bir kümesin hayvan herhalde.
Bunlar beş yüz abi.
Tane beş yüz lira mı hayvanlar?
Alo.
yüz elliye veriyordu, büyüktü. üç yüze bırakalım dedi, almış adam yine getirdi. Ama sen
İşte tane fiyatı ne bunların? Kaçtan başlıyor?
Var üç yüz elli, var dört yüz elli, var üç yüz. Karıştı.
iki yüz elli, dört yüz. Öyle fiyatlar değişiyor diyor. Hayırlı işlerin olsun.
Ne kadar o? iki yüz abi. Çekiyor. Ne kafesi o?
Karışık bir tezgah.
Evet, doğru.
Renkçi olarak, renk olarak, hayvan olarak. Ama kırma hayvan çok. Paçalara bakarsan baksana. Brahma varmış bu kümeste. Öyle belli ediyor.
Onun kendi yemlikleri var, sığar mı? Ya bunları koy, ne olacak ki? Kaç var oğlum? Bir şey de onu alayım ya. Ya vallahi bir şey de onu alayım.
Silver Viyandot.
Biraz alıp sıfır almışım ikinci. Daha yapalım.
Kardeşim hayırlı işler. Viyandotların fiyatını bir öğrenelim. Biri balta yedik gerçi ama. Viyandotların fiyatı nedir? Tane üç yüz elli.
Şartı bir takım var.
üç artı bir.
Bir tanesi kırma şu bir.
Evet, iki tanesi balta ibik, iki tanesi gülübük. Evet. üç artı bir tane iki yüz elli. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Kümes kanalından hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma destek için abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. yedi on iki bin yirmi üç. Herkese iyi seyirler.
Abi kanal ismi?